Bunu daha dün yani insanlar keşfedebilmişler. İzâ sakata fi inâi ehadikum zübab. Zübab nedir? Bu kara sinek uçar. Zübab odur. Sivrisinek ba'uda. O ba'uda. Bak sivrisinek demiyor. Bu, zübab diyor, zübab. Azizim, düştüğü zaman sizden biriniz, hatırladınız mı hadis-i şerifi? Ha? Yok hocam. Hatırladın, sen hatırladın. Evet. Düştüğü zaman diyor sizden birinizin nesine? Yani içtiği su kabına düştüğü zaman fel yagmishu. Yagmis onu içine batırsın diyor. Peygamberimiz buyuruyor. Garip gelir size veya size değil de hani dış görünüş itibariyle baktığınız zaman garip gibi geliyor. Bunu daha dün insanlar daha yakın zamanda Peygamber o kadar sene önce bunları söylüyorum ki Peygamberimizin evet yani imanımız ona sağlam olsun. Salat, selamımızı eksik etmesin. Fe inne fi cenahihi da'un ve fil ahar devaun. Onun kanadının bir tanesinde nedir? Hastalık var. Daha hastalık var. Fil uhra, diğerinde de devaun, yani zehir var, birisinde birinin panzehir var. Düştüğü zaman yan üzerine bakıyorsun, düşüyor suya hakikaten. Tecrübe edilmiştir. Bak siz de görün. Şöyle bir kanat. O zehirini oraya akıtıyor. Kendisini korumak için bunu yapıyor. Azizim. Yani o korumak için, merhabalar efendim, merhaba. Korumak için kanadından bir tanesinde zehir oraya şey yapıyor. Ama ikinci defa bastırdığınız zaman panzehiri, onu zehiri yok eden şey yapıyor. Ondan sonra suyu kullanabilirsiniz diyor. Bu teknik bilgiyi kim verir ya? Peygamberimizin zamanında tıp var mıydı o zaman? Yani 2-3 tedavi şekli vardı. Başka bir şey yok. Onun için Arapların tedavi ahirul da'el keyyü diyorlar. Yani dağlamak usulüyle tedavi ediliyor. Araplarda bir darb-ı mesel haline gelmiş bu iş. O var. Başka pek şey yok. Bu hacamat hususunu Resulullah Efendimiz koymuştur. Ha bugün aranan bir hadise oldu. Hacamat. Değil mi? Şifadır. Peygamberimiz buyuruyor ki hacamat evet sıhhat vericidir. Sıhhat. Bal şerbeti de öyledir. Ama hakiki bal şerbeti. Şeker olarak yedirilen arılar tabi bal yapmazlar. Bal değil, şekerin kendisidir.
Ben onu şey yapamadım. Burada siz de biraz da beni aydınlatın siz. Kuran diyor ki yahrucu min butunihim şarabun. Bunların karınlarından çıkar diyor bu şey. Halbuki o nektarı arıcı olanlar varsa onlar daha iyi bilirler. Topluyor çiçeklerden. Ondan sonra evet çiçeklerin bal özünü alıyor, balını alıyor. Onu herhalde demek ki karnına, midesine böyle yapıyor. Ondan sonra bir emzim yapıyor. Öyle mi yapıyor acaba? Neyse bunlar arıcıların işi. Ben bir işi karıştırmayayım. Buradan sizi bir noktaya getirmek için hastalıktan açıldı da feyzâ meridtu rahatsız hastalandığım zaman evet bana şifa verir diyor Cenab-ı Hak. Sebeptir öteki şeyler öyledir. Onun için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iyi anlamamız lazım. Evet. Allah yardımcımız olsun Hazreti. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir çay için davet ettiniz. Burada onu yudumlarken boş durmayalım dedik. Hasenatımıza cümlemizin nail eylesin.